Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tost makinesinde ekmek üstünde yumurta pişireceğiz. Gerekli olan malzemeler: ekmek, yumurta ve tuz.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey sürmeyeceğim. Sadece yumurtayı alacağım. Ekmeğimize kıracağım. Tostumuz şu an kapalı durumda. Önce üstüne yumurtaları kırdıktan sonra tostumuzu açacağız. Yumurtaları sağa sola biraz gezdireceğim. Bir yerde birikmesinler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 3 tane yumurtayı ekmeğimizin üzerine yaydık. Yumurtanın aklarını bütün ekmeğin her tarafına değecek şekilde sürdüm. Ve yumurtanın sarısı da 3 ayrı yere yerleştirdim. Şu anda üstüne biraz tuz ekliyorum. İsteğe bağlı olarak biraz da pul biber atacağım. Evet, yumurtamız az da kaşarlı olsun istiyorum. Birkaç kenarlarını böyle az bir şey kaşar gezdireceğim. Ben şimdiden tostu altını açıyorum. Tost makinem şu anda açıldı. Yavaş yavaş ısınmaya başlayacak. Evet, gördüğünüz üzere şu anda tostumun altını açtım. 3 tane yumurta üzerine biraz tuz ve pul biberi ekledim ve kaşarları da dolaştırdım. Şu anda tostumu kapatabilirim. Kaşıkların sayesinde kesinlikle tost makinem ekmeğime hiç değmiyor. Gördüğünüz üzere şu anda böyle tostlarım, gördüğünüz üzere şu anda yumurtalar alttan ve üstten ısıtılıyor, pişiyor ve kesinlikle bir temas yok. Bir fırın gibi 3-4 dakika, 5 dakika içerisinde yumurtalarımız pişmiş olur. Evet arkadaşlar, 5-6 dakika geçti. Gördüğünüz üzere yumurtamız çok güzel pişti. Özellikle ben yumurtanın sarısını öyle bıraktım. Şu anda içi tam pişmiş değil. Ben yumurtanın sarısını az pişmiş sevdiğim için öyle bıraktım. Siz istiyorsanız siz başta yumurtanın sarısını patlatırsanız hepsi orantılı bir şekilde pişmiş olur. Şu anda yumurtamız servise hazır. Çok lezzetli görünüyor. Hepinize afiyet olsun. Yumurtamız tam istediğim kıvamda 5-6 dakikada pişti. Şu anda servise hazır. Hepinize afiyet olsun.